Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anneciğim?
Bugün yüz boyama yapıyoruz.
Evet.
Bilge Lina'nın yüzüne.
Bir sürü kalemler.
Evet, bu yüz boyama kalemleriyle ne çizeceğim kızım, ne istersin?
Evet. Kedi, kedi.
Kedi mi istiyorsun?
Evet, kedi istiyorum.
Tamam. Kedi çizeceğiz.
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz. Çizebilirsek şöyle yapalım. Maviyle mi yapayım?
Evet.
Sarıyı ver istersen.
Ondan sonra da pembeye geç.
Tamam.
Hı?
Az ama kapağını açabilecek misin? Bunu kapat. Tamam. Tut kızım şunu şöyle.
Bekle bir dakika.
Yere düşürdüm.
Dur ben alayım. Dur bekle, saçlarımı çek.
Başlıyoruz. Evet.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı. Rengarenk yapalım. Tokana da uygun olsun.
Bakın. Yiğit'in yüzü de böyle. Çok komik. Annem ona yayısa yapıyor. Bakar mısınız? Ne kadar komik oldu. İyi, çok komik oldu.
Bakayım. Dur şurayı da bir düzenleyelim şöyle iyice.
Bakalım.
Arkadaşlar <laughs> Yiğit kendisi boyamaya çalışıyor. Yiğit'i de Batman yaptık. Batman! De bakalım oğlum bir.
Evet.
Evet. Süper. Burada da kedimiz var.
No.
Batman de oğlum.
Batman.
Batman. <laughs> Ama siyah olsaydı daha güzel olurdu oğlum ya. <laughs> Mavi Batman oldu. <laughs> Çok fazla gözlerinin o tarafları boyamak istemedim arkadaşlar. Bana bak oğlum. Bana bakar mısın? Hala boyuyor Yiğit. Bilge Lina. Kedi.
Efendim.
Adın ne senin kedicik?
Benim adım El.
O nasıl bir isim öyle?
Benim adım Seki.
Batman.
Anne, benim kalemlerim nerede?
Hala yüzünü boyuyor. Oğlum yeter yeter. Alt tarafları ne hale getirdim. Bak çok güzel oldu. Git aynaya bak bir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bilge Lina ve Yiğit bugün aldıkları oyun kumunu keşfediyorlar. Oyun kumlarıyla oynayacaklar.
Ben hemen şey yaptım.
Bakalım içlerinden oyuncak mı çıktı anneciğim?
Önce çıkıyor.
Ha kalıp çıkıyor değil mi? Kalıplar var sanki. Bakabilir miyim ben de? Evet, bakalım. Bilge Lina pembeyle oynamak istedi. Yiğit de yeşili istedi. Yiğit bana bakar mısın? Değil mi oğlum? Bunu da çıkar bakalım bir. Aa, Yiğit'ten hangi kalıp çıktı? Bakalım. Aa, yengeç kalıbı. Yiğit'ten yengeç kalıbı çıktı. Senden? Böcek mi?
Hayır, ördek.
<laughs> Ördek, pardon. <laughs> Anlamadım. Şimdi bakalım bunu böyle bir karıştırın, yumuşat bir kızını iyice. Bak çok güzel. Sonra kalıbın içine yerleştiriyorsun. Bak kapağında da var. Kapağında da tavşan var. Çok güzel. Bak mesela bunun üstüne böyle getir.
Ama anne yumuşacık çok.
Böyle yap anneciğim. Evet. Bak böyle kalıbını çıkart anneciğim bunu.
Bu dağılıyor.
Evet, bu dağılır zaten anneciğim.
Kinetik kumu ya.
Evet. Bak şimdi. Bilge Lina ne yapıyorum?
Bu oyun hamuru değil çünkü.
Bak.
Vay, ben şeyimi koyacağım.
Gördün mü? Çok güzel. Hadi Yiğit sen de yap oğlum. Kapağı nerede? Mavinin kapağı nerede bebeğim?
Mavi dedin.
Aa, pardon, şu şey kalıbı mavi olunca. Bak orada. Yiğit alır mısın o yeşil kapağı? Getir oğlum bana onu. Bakalım seninkinde hangi karakter, hangi şekil var? Ay elimden düşürdüm.
Anne.
Bu neymiş? Aa, inek.
İnek.
Bilge Lina. Yiğit'e de inek geldi.
Efendim. Bak ben çarptım. Şimdi de şey yapıyorum. Şunu çekelim şöyle.
Çok güzel oldu Bilge Lina.
Hem de kolay çıkıyor. Çok kolay.
Evet. Hadi Yiğit sen de yap oğlum. Biz de yapalım.
Aa, benimki bozuldu ya.
Bak ne yapıyorsun biliyor musun oğlum? Bak bunu böyle üstüne koy.
Ben bu oyunu bunu çok sevdim.
Evet, koy oğlum.
Ben bunu birinci sınıfta bile oynayayım.
Evet anneciğim, çok güzel.
Öğretmenim izin veriyor.
El beceriniz gelişir. O yüzden aldım zaten. Şimdi yapıyorum Yiğit, hazır mısın? Çevirelim. Çevir oğlum. Çevir onu aşkım. Bak şuraya, şuraya çevir. Şuraya çevir onu. Bak gel.
Çok eğlenceli.
Bak. Çok güzel oldu. Yengecimizi de yapalım mı?
Yengeci de yapalım. Ben bu oyun hamuru çok sevdim. Oyun hamuru da diyebileyim.
Kum anneciğim bu. Oyun kumu.
Kum. Oyun kumunu ben çok sevdim. Ama hemen de dağılıyor çünkü bu kinetik kum. Ama ben çok beğendim. Çok güzel.
Tek elle de biraz yapamıyorum ama.
Dağılmayan kumu.
Ah, Yiğit'in de yengecine bakar mısın?
Anneciğim.
Çok güzel oldu.
Anne dağılmayan kinetik kumu.
Evet, eline boyası mı çıktı anneciğim? Niye öyle oldu?
Hayır.
Ha.
Tıp.
Elin mi kuş ıslaktı senin?
Hayır. Elimi yıkamadım.
Nasıl oğlum? Hadi yap bakalım.
Ha, ben bir daha yapacağım.
Kalıbını çıkar. Evet, bir şey olmaz anneciğim bak. Bak kendiliğinden dağılıyor. Bak gördün mü? Hadi oyna bunlarla bak böyle.
Anne bak ne yaptım ben. Anne bak.
Aa, dökülüyor Bilge. Oldu. Harika.
Çok güzel oldu. Ben bunu elime almak istiyorum da inşallah.
Evet. Bakayım. Çok güzel.
Dağılmıyor ama elime alınca.
Evet.
Ay ay göbeği yırtıldı.
Dağılmadı. <laughs> Bir şey olmaz.
Zaten makine. Zaten kinetik koptu.
Koptu.